Günaydın güzel kardeşler, güzel dostlar. Şimdi şu manzarayı görünce bir çekmek istedim. Kapınızda eğer şöyle bak, şu babamın, o da annemin. Şu baston dahi olsa bile o kadar güzel bir duygu ki. Ya şu iki ayakkabısına bak şimdi. Allah başımdan eksik etmesin. O kadar güzel bir... Anlatamam ya, vallahi içim bir tuhaf oldu ya. Burada ikisinin bak öyle ayrı ayrı durmaları. Şurada bari birleştireyim bunları ben. Şöyle yan yana koyayım. Şöyle, şöyle koyayım. Bu şekilde daha güzel oldu sanki. Yan yana dursunlar. Daha mantıklı değil mi? Karanlık oldu. <laughs> Süper ya. Vallahi. Neyse. Sabahınız çok güzel olsun inşallah. Herkese hayırlı sabahlar. Bizim gibi nöbete gidenlere Allah'ım kolaylık versin. Saat şu anda 8'i 10 var ama hala hava karanlık abi. Buna ben alışamadım ya. Sizler de alıştınız mı alışamadınız mı bilmiyorum ama çok zor bir durum. Ne yapacağız böyle? Millet yine biz hadi 8'de iş alıyoruz da adam sabahın köründe 6'sında kalkıyor ya. 6'sında kalkıyor da işe gidiyor. Allah kolaylık versin herkese. Öyle yani. Burada da kıymetlisi burada. Bak orada oturuyor kıymetliye bak. Şşt. Bir de şunu korkutalım abi. Baksana babasının oğlu. Korkmadı babasının oğlu. Selamünaleyküm.
Selam.
Hayırlı cumalar. Nasılsın kardeş? He? Uyuyor mu hala ayakta? Biz kaçar. Ben ve Düldülüm. Kendine iyi davran.
Alayım arabayı.
Onu al da koy koy. Hadi bakalım. Allah'a emanet ol.
Evet arkadaşlarımız, tekrardan günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Sabahı şerifiniz hayırlı, gününüz aydın, mutluluğunuz daim, huzurunuz bol olsun inşallah. Şimdi dediğimiz gibi biz güzel bir sabaha uyandık. Yani inanın şu bastonları gördüm ya, içim o kadar tuhaf oldu ki. Hani onların ne kadar da kavga etseler de didişleseler de onlar sürekli orada dursun. Benim için önemli olan o zaten. Bak yine hala aynısını diyor. Bak kaydı başlat deyip duruyor.
Kaydı başlat.
Şunu çıkarsana onu. Şunu tak oraya. Onu önü bir değil de öyle değil.
Hı.
Tak onu buraya. Onu buraya tak.
Yani.
Orada arada dursun. Şu kafayı tak oraya. Araya bir yere sok onları. Bekle bekle.
Evet. Yine Murat Baba'nın elektronik işlerinden bir tanesi açılmadı. Baba ben geç kalıyorum baba. Eyvah. Security çalışmayı seviyor ya. Bak yine elektrik gidiyor geliyor. Diyeceğim o ki arkadaşlar, herkesin sabahı çok güzel olsun inşallah. Güzel bir sabaha uyanmışsınızdır. Bizim gibi işe gidenlere Allah kolaylık versin. Beyefendi gibi işe gelenlere de Allah kolaylık versin. Yukarıda hanımefendiyle bir beyefendi var. Onlar yatıyorlar. Onlar da Allah kolaylık versin. Uyumasın uyumasın. Standart bir şekilde biliyorsunuz ki gitti.
Yine mi gitti?
Aha. Bende şarjdan değil bir şey var.
Kaydı başlat.
Bu araba çukura girecek edecek yani. Gitti. Neyse abi, bununla uğraşamam benim. Nöbetim var, işim var, gücüm var. Bu burada olduğu yerde başlarım kaydına da, çüküne de, şeyine de. Ne yapayım abi? Bak böyle bunu mu çekeceğiz? Kaydı başlat, kaydı başlat. Bak yap, tamam baştan şeyini bırak, çıkar şunu. Al.
Kamerayı oğlum çekse ne olur, çekmese ne olur. Abi değişik değişik işleri var bu çocuğun ya. Vallahi billahi. Çocukken de böyleydi. Ne kadar elektronik bilmem ne varsa bu bakar da ederdi ya. Kendi arabasının her yeri kamera. Ön, arka. Bunda bir Peugeot partner vardı. Bugün onun arabayı aldım ama her yeri kamera. Bu kadar, o kadar çok kamera var ki. Beni polis çevirdi. Dedi ki sen hangi teşkilattasın dedi. Radar ekibi misin? Yok abi dedim, ne radarı? Abimin arabası bu dedim. Her yer kamera. Dedi oğlum her yer nasıl kamera? Sağ kamera, sol kamera, orta kamera, arka kamera. Ya dedim değişik bir adam dedim. Arabası dedim çalınır diye korkuyordum. Her yere kamera koymuş. Sanki gelen kamerayla adama arabanı alsan olacak. Gidecek arabayı da bulamayacak. Hani öyle. Bugünkü size aslında anlatmak istediğim arkadaşlar. Şu hani bu yaşlılarımız var ya, annemiz, babamız, neyse ninemiz, babaannemiz, dedemiz. Ben babaannemi görmedim. Annemin annesini annem de görmemiş, babasını zaten. O da görmedi. Hani biraz kıymet bilelim. Yaşlılarımız özel insanlar. Onlar bir süre sonra zaten görüyorsunuz evde çocuk gibi oluyor. Hani ben bazı şeylerde savaş vermeye çalışıyorum. İşte diyorum ki şöyle şöyle düzelelim, edelim. Ama o da olmuyor. Ondan da vazgeçtim zaten artık. Tamamen bitirdim o olayı. Çünkü diyorum ya, giden senden gidiyor. Sen yıpranıyorsun. Onların vallahi umurunda oldu. Hele babamın hayatta umurunda. Yani sen üzülmüşsün, yıkmışsın ortalığı falan filan yapmışsın. Hiç hiç umurunda değil annem, babam. O yüzden hani kıymet bilmek sizin elinizde. Bilin abi. Bilin. Ne yaparsanız yapın ama kıymet bilin. Şöyle arabamızı çekelim. Hadi bakalım. Tekrardan hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah güzel bir gün olur bugün hepimiz için. Dikkat edin. Sizleri seviyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.